Evet, U S B Disk Security programının kurulumunu yapacağız dedik. Bunun için gerekli olan kurulum dosyasına gidelim. U S B Guard Setup dosyasını çalıştırıyorum. Kendi bilgisayarım için de gerekli zaten. Evet diyorum. Next diyorum. Sözleşmeyi kabul ediyorum. Onaylıyorum. Buraya da kurulum yerini gösteriyor. Next diyorum. Masaüstünde kısa yolunu geleceğini ifade ediyor. Programı en sonunda crackleme işlemi yapacağım için Launch U S B Disk Security pasif yapıp finish diyor. Ardından U S B Guard dosyasının üzerinde sağ tuş kopyala, C'nin içerisinde program dosyaları x seksen altının içerisinde U S B Disk Security'nin içerisinde gelip sağ tuş yapıştır diyor. Gelen ekranda hedefteki dosyayı değiştir diyorum ve devam diyorum. Bu aynı zamanda Türkçeleştirme işlemini de yapacaktır. Daha sonrasında masa üstüne gelen U S B Disk Security'yi çift tıklayarak açıyorum. Onay veriyorum. Ve U S B Disk Security bakın ne yapmıştı buraya? Gelmiştir. Gelir gelmez ilk yapacağımız işlem koruma durumu kısmından şurada arkadaşlar güncellemesidir. Bakın şu anda güncellemeyi başlat diyorum. Şu an güncellemeyi kontrol de ediyor. Ve lisansı da görmüş olduğunuz gibi nedir? Tam sürümdür. U S B Disk Security bu noktada dediğimiz gibi bilgisayara takılı olan flash bellekleri veya harici disklerde otomatik olarak çalışan belli virüsleri arkadaşlar bertaraf edebilmek için kullanılan bir yazılımdır. Tarama işlemi ve belli, e, uygulamalar burada gerçekleştirilebilir. Programı kaldırabilmek için ise ilk yapacağımız işlem şu, son derece önemli. Şu aşağı bölümden mutlaka şuraya arkadaşlar gelip çık diyoruz. Çık dedikten sonraki süreçte denetim masasına gidiyorum. Denetim masasından programlar ve özellikler. Burada arkadaşlar U S B Disk Security'yi seçiyorum. Gelen pencereye onay veriyorum. Ve U S B Disk Security programını bu şekliyle kaldırmış bulunuyoruz. Ama buna ait dosyalar hala C program files'ın içerisinde vardır. Onları da isteğe bağlı olarak ne yapılabilir? Silinebilir. Bakın şurada dosyalar duruyor. Bunu da siliyorum. Ve bu şekliyle tamamıyla kaldırmış oluyoruz.